Merhaba arkadaşlar, Öğretmen TV'ye hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Çocuk Gelişimi Bölümü 1. Sınıf 2. dönem derslerinden birisi olan Aile Eğitimi dersimizin 8. ünitesine değineceğiz. 8. ünitede ele alacağımız konu çocuk ve aile hakkında bilgi edinmenin 2. bölümünü oluşturacaktır. İnanç ve değerler boyutuyla aileye değinecek olursak, dinimize göre aile ocağı kutsal bir mekandır. Birbirlerine sevgi ve saygı bağlarıyla bağlı olan, aynı inanç, aynı düşünce ve aynı duyguları paylaşan ve birbirlerinin inançlarına saygı duyan, paylaşma ve uzlaşmadan yana olan aileler huzurlu olurlar. Aile ortamı herkesin kendisini rahatça ifade edebileceği açıklık ve şeffaflığa sahip olmalıdır. Literatürde anne babaların yaşadıkları tepkiler şok, inkar, acı ve depresyon, kızgınlık, suçluluk ve utançtır. Bunlara daha önceki ünitelerimizde de değinmiştik, hatırlayacaksınız. Şimdi bazı terimleri açıklamak istiyorum size. Nedir bunlar? Suçluluk, kızgınlık, keder, çöküntü ve depresyon ve kabul. Bunları tekrar şöyle kısaca ele alalım isterseniz. Suçluluk. Suçluluk bu durumda yaşanan en yoğun duygudur. Çünkü her istenmeyen durumun bir sebebinin olması ve bu sebebin ortaya serilmesi diğerlerini rahatlatan duygu olmaktadır. Sebep olma suçunu dışa yöneltenler yükü üzerlerinden attıklarını düşündüklerinden rahatladıklarını, muhataplarının üzerinde kalan yük ise onları strese sokar ve başka sebep arayışları içerisine girerek yeni suçlular aramaya başlarlar. Kızgınlığa değinecek olursak, aşırı stres ve kızgınlık en yoğun olarak yaşanılan bir duygu durumudur. En olası yön eşine ve sorun yaşanılan çocuğa doğru olmaktadır. Kızgınlığın çocuğa yönelmesinin arkasında ebeveynlerin çocuklarının kesinlikle bildikleri ve yapmak istemediklerinden şüphe duymadıkları şeyler için yaşanmaktadır. Kızgınlık durumun kabullenilememesinden kaynaklanan bir tepki türüdür. Bazı aileler bunu açıkça yansıtmakla beraber bazıları da belli etmemeye çalışarak durumu kabullenmekten başka bir çarenin çocuğa yarar sağlamayacağını kabul ederler. Suçluluk duygusu sebeplerin asıl kaynaklarına pay edilememesinin sonucu ortaya çıkmaktadır. Kızgınlıkla suçluluğun farkı da bu şekildedir. Keder, çöküntü ve depresyon. Tepki türü her ne olursa olsun çocuğun beklenmeyen sorunu ile yaşamlarını sürdürmek zorunda kalan aileler bir ölçüye kadar uyum gösterdikten sonra kendilerini tükenmiş, yorgun, acıya ve ızdıraba terk edilmiş ve gelecekle ilgili olarak ümitsiz hissetmektedirler ne yazık ki. Depresyon belirtilerinin en çok rastlanılanları ruhsal çöküntü temelinde hoşlanma ve zevk almada karşılaşılan dikkat çekici düzeyde azalma veya tamamen ortadan kaybolmadır.
Mutsuzluk, karamsarlık ve ümitsizlik durumun temel değişkenleridir. Unutkanlık ve dikkat dağınıklığı sürekli kendisini gösterir. Kişi kendisini tamamen sıradanlaştırdığı için yine kendisi başkalarının sıkıntılarını paylaşacak kadar lüzumlu görmez ve kendi sıkıntılarının da başkalarının paylaşacakları kadar ilgi ve dikkat çekici olduğunu düşünmez. Kabule değinecek olursak, yeni evlenen çiftlerin vermeleri gereken en önemli kararlardan birisi de çocuk sahibi olma veya süreyi biraz daha uzatma kararıdır. Kabul, aynı zamanda ebeveynlerin kendilerini daha fazla şok yaşamamak ve ızdırap çekmemek için geliştirdikleri terapi mekanizmalarıdır. İnsanı karşısında diz çöktüren muhteşem doğum olayı gerçekleştikten sonra zaman içerisinde doğru ilerlemediğini düşünmeye başladığınız gelişimsel aksaklıklarla ilgili olarak uzmanlardan alacağınız benzer doğrulayıcı ifadelerle çocuğunuzun durumunun önceden tasarladığınız beklentilerinizden oldukça uzak olduğunu kavramaya başlarsınız. Ve artık son noktada da tabii kabullenmek vuku bulur. Esasında engelliliğin bir kişisel kusur olmadığı tüm anne baba ve anne baba adayları tarafından kabul edilmesi gerekmektedir. Şimdi bu açıkladıklarım içerisinde en fazla dikkatinizi çekmek istediğim keder, çöküntü ve depresyon ile ilgili bahsettiklerim arkadaşlar. Genelde soru gelirse bu bölümden büyük olasılıkla genelde buradan geliyor zaten. 8. ünite bu kadar. 9. ünitede buluşmak üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.